Peygamberimizin yazılmasını yasakladığı hadisler nasıl kitaplara dönüştü? Peygamberimizin hadis yazımını yasak etme yönündeki tavrı, Peygamberimizin vefatından sonra dört halife tarafından da, yani Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali tarafından da devam ettirildi. Dört halifenin hadis yazma girişimlerini nasıl engellediklerini, yazılan hadisleri nasıl yaktıklarını kitabımızın on birinci bölümünde ayrıntılarıyla göreceğiz. Peygamber döneminde olan olaylara şahitlik edenlerin bunları anlatması, peygamberle sohbet edenlerin bu sohbetlerdeki konuşmaları birbirlerine aktarmaları gayet doğal ve sıradan bir olay gibi görülebilir. Oysa sahabelerin peygamberden bir şey duyduğunu iddia edene şahitlerini sormaları ve tüm bu sohbetlerin yazımını yasaklamaları, peygamberdeki basiretin kendisinden sonra da devam ettirildiğini, ileri görüşle hadislerin dini nasıl dejenere edebileceğini ve yüzeysel bir bakışla doğal olarak algılanabilecek bir davranışın aslında ileride nasıl bir felakete yol açacağını tahmin ettiklerini gösterir. Dört halife, doğruluğunu kendilerinin bildikleri birçok peygamber sözünün yazımına, peygamberin vefatından hemen sonra, bu sözler zihinlerinde henüz tazeyken dahi izin vermediler. İzin verildiğini iddia eden olursa, hani bu dönemde yazılı olan kitap nerede diye sorun. Hiçbir şey gösteremediklerini göreceksiniz. Harevi şöyle der: ne sahabe, yani peygamberi görenler, ne de tabiun, yani peygamberi görmeyen ama sahabe görenler, hadisleri yazmıyorlardı ama söz olarak aktarıyorlardı. Basit yazılı birkaç metnin dışında bunun bir istisnası yoktur. İlmin kaybolup ulemanın ölüp gitmesinden korkulunca Ömer bin Abdülaziz, Ebubekir el-Hazm'a bir mektupla hadisleri araştırıp yazmasını emretti. Yeni halife Yezid bin Abdülmelik ise Ömer bin Abdülaziz ölünce Ebubekir el-Hazm'ı ve onunla çalışanları bu görevden aldı. Sonra gelen halife Hişam, Ez-Zuhri hadislerini ilk toplayan kişi olarak kabul edilir. Mahmud Ebu Reyye tüm bu gelişmeleri ayrıntılarıyla anlatırken baskı ortamına da değinir. Hadislerin toplanmasıyla emrolunan tabiun bunu ancak baskı altında kabul etmişlerdir. Zira yaşanan tarz ve sahabenin hadisleri toplamaması onları böyle bir şeye girişme hususunda oldukça sıkıntıya sokuyordu. Ez-Zuhri'nin şu sözü nakil edilmiştir. Biz hadisi yazmaktan hoşlanmıyorduk. Ne var ki o yöneticiler bizi buna zorladılar. Mahmud Ebu Reyye, Muhammedi sünnetin aydınlatılması. Oysa geleneksel ehli sünnet görüşü benimseyen hadisçiler, Emevi dönemini bile düzenli bir tasnif dönemi olarak kabul etmezler. Bu dönemde var olan yazmalarda hadis, fıkıh, şiir, haber gibi farklı farklı konular doğruluk derecesi irdelenmeden karışık bir şekilde yazılmıştır. Gazali, yani peygamberden sonraki ikinci kuşağın hadis yazımını kötü gördüğünü ve kendileri gibi sonrakilerin de ancak hadisleri ezberlemelerini söylediklerini nakleder. Gazali, İhya-i Ulumiddin, birinci cilt.
Hadislerin ayrı ayrı ele alınıp bu konuda müstakil eserlerin verilmesi ilk olarak Abbasiler dönemindedir. Hicri ikinci asrın sonlarında elimize geçen bu tarzdaki tek çalışma Maliki mezhebinin kurucusu Malik'in Muvattası'dır. İbn Ferhud Et-Tibae el-Muzahheb kitabında Malik'in Muvatta'da on bine yakın hadis topladığını, bu hadisleri gözden geçirip her sene içinden ayıkladığını, sonunda çok az kaldığını, biraz daha yaşasa hepsini atabileceğini anlatır. Hemen ardından Hanbeli mezhebinin kurucusu İbn Hanbel'in Müsned'i gelir. Hicri iki yüz kırk bir yılında vefat eden Hanbel'in kitabına da, Muvatta'ya da sahih ve zayıf ayrımları yapılmadan, yani hadisler doğru olma ihtimaline göre kategorileştirilmeden, o günlerdeki rivayet selinin içinde sürüklenen her şeyin ciddi bir ayrım yapılmaksızın girdiğini görüyoruz. Buhari'den önce ise hadisleri doğruluk derecelerine göre ayırma çabası dahi olmamıştır. Sahih ve zayıf şeklinde hadisleri ayırma çabası Buhari ile başlar. Hadisler incelendiğinde bu çabanın gerekli sonucu vermediği anlaşılır. Meşhur altı tane hadis kitabının yani Kütüb-i Sitte'nin yazarlarından Buhari Hicri iki yüz elli altıda, Müslim iki yüz altmış birde, Tirmizi iki yüz yetmiş dokuzda, Ebu Davud iki yüz yetmiş beşte, Nesai üç yüz üç yılında, İbn Mace iki yüz yetmiş üçte vefat etmişlerdir. Şiilerin hadis kitapları ise farklıdır ve Sünniler de Şiiler de birbirlerinin hadis kitaplarını geçerli kabul etmezler. Şiilerin hadis kitaplarının oluşumu daha da ileri tarihlere denk gelir. Meşhur Şii hadisçilerinden Kulani Hicri üç yüz yirmi dokuzda, Babuvay üç yüz seksen birde, Cafer Muhammed Tusi dört yüz on birde, El-Murtaza dört yüz otuz altıda vefat etmiştir. Örneğin Osmanlı Padişahı ikinci. Mahmut'un söylediği iddia edilen bir söz, hiçbir tarih kitabında kaydedilmemiş olsaydı ve sırf kulaktan kulağa iletilme yoluyla günümüze gelseydi, bu söze ne kadar güvenebilirdik? Üstelik bu sözün sadece bir kişiden, o bir kişinin başka birinden, onun da birinden şeklinde ikinci. Mahmut'a kadar tek bir zincirle bize ulaştırıldığı söylenseydi, bu söze kim inanırdı? Oysa bin sekiz yüz otuz dokuzda vefat eden ikinci. Mahmut'tan günümüze kadar geçen süre, Peygamberimizin vefatıyla meşhur Kütüb-ü Sitte hadis kitaplarının ilk yazılanı arasında geçen süreden çok daha azdır. Kimi meşhur hadis kitaplarının yazıldığı zamanla Peygamberimizin vefatı arasında geçen süre ise bu sürenin iki katından da fazladır. Beşinci bölümde göreceğimiz birçok sebepten dolayı en meşhur hadisçiler kitaplarını derlediklerinde on binlerce hadis ayıklanamayacak şekilde uydurulmuş bulunuyordu. Bu hadis kitaplarının Kur'an, mantık ve diğer hadislerle çelişen birçok hadisi içermeleri ve hem yöntemleri hem naklettikleri hadislerle kendi aralarında da çelişmeleri, Kur'an dışında başka kaynak aramanın felaketini gözler önüne sermektedir. Daha evvel bahsettiğimiz piramit, bu kitaplar yazıya geçtiğinde uydurmalarla genişlemişti.
Söz konusu hadisçilerse, peygamberin ve dört halifenin yolunu izleyip onlar gibi hadis yazımına karşı çıkacaklarına, İslam alemine büyük zararlar veren, Kur'an'a aykırıyken sözde peygamber sevgisi kılığında yalan yanlış birçok sözü hadis başlığı altında kitaplarına aldılar. Unutmayalım ki Hazreti İsa'yı ilahlaştıran Hristiyanların da mazeretleri Hazreti İsa'ya sevgileridir. Fakat niyetleri ve mazeretleri aynı bizim hadisçilerin niyetleri ve mazeretleri gibi kabahatlerini örtmeye yetmez. Biz kimsenin niyetini sorgulayamayız. Bizim için önemli olan İslam adına yapılan bu yanlışın düzeltilmesinin gerekliliğidir.